Merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir makine aldım. Böyle kardeşim için böyle içinde kartlar var. Değişik bir şey. Açıyorum böyle. Bir sürü kart var. Mesela bir tane kart alalım. Bakın anlatacağım. Alınmıyor ki telefonla bir elimde de. Bir dakika. Mesela eşek geldi. Şimdi bu eşeği böyle buraya taktık. Şimdi açıyoruz makineyi önce.
Horse.
Gördünüz? Bak ters. Ters tarafında fare var.
Mouse.
Fare mi dedi. Adını söylüyor yani bildiğiniz. Mesela rastgele bir tane daha alalım. Şu aralardan. Wow çıktı. Takıyorum. Taktık.
Whale.
Böyle. Böyle bir kutusu var. Almak isteyen alabilir. Trendyol'da falan vardır. Hadi bay bay. Abone olup like etmeyi de unutmayın.